Siyah ya da beyaz var, griye yer yok. Çünkü Mars Akrep Burcu'nda ve Plüton'la bir karesine şahit olacağız bu hafta. Mars-Plüton kareleri serttir. Kazalar, patlamalar, savaş, gerginlikler, öfke patlamaları ya da bir konuyu tamamen koparmakla ilgili. Yani bir yerden çıkmak, bir ilişkiyi bitirmek, bir şeyin sonuna gelmekle ilgili çok ciddi bir motivasyon verir. Bu pozitif olarak yani iki kötücül aslında çok pozitif anlatamam ama uzun zamandır gerçekleştiremediğiniz, yapamadığınız bir şey için artık bir güç verir. Pozitif olarak bakmak isterseniz budur. Bir güçlü bir itici. Negatif olaraksa hayatımızda bazı kapıları sert bir şekilde kapatacağımızı gösterir. Ya da bir uzlaşma gerektiren bir konuda ya da çok uzlaşmaya bıraktığımız, çok akışa bıraktığımız bir konuyu bıçak gibi kesip atmak demek. Mars-Plüto karesinin kesinleştiği tarih 24'ü bu hafta 24, 25, 26 bize etkisi altına alır. Sonra Merkür Akrep Burcu'na girecek. Bunu hikayelerde ve görsellerde tekrar tekrar paylaşacağım zaten. Merkür de 6, 7, 8 Ekim'i riskli kılıyor. Merkür Plüto karesine şahit olacağız. Burada eylemsel olarak bir koparma, bitirme hikayesi var. Bir şeyin sonuna gelme ama bir şekilde agresif bir şekilde olabilir. Çünkü iki kötücül sahnede. Sonra Merkür Plüto karesi bir kararın en şiddetli, en agresif, en pik seviyesi ya da yüksek seviyesinde konuşmak, iletişim kurmak, bir bağı koparmak ya da bir şeye kesin ve net bir şekilde harekete geçmek ve bununla ilgili resmi prosedür, imzadır, bir şey yapmakla ilgili, yani imza, iletişim, konuşma dili, bütün bunlarla ilgili olacak. Dolayısıyla bütün burçlar bundan çok fazla etkilenecek. Şimdi Mars Akrep Burcu'ndayken yükselen burçlara göre hangi konuyu bize anlatıyor? Yani bu sertliği, bu dikliği nerede yaşayacağız? Ama güzel bir haberim var. Hemen sonrasında Mars gökyüzünde Kuzey düğümle, Jüpiter'le, Satürn'le ve Neptün'le muhteşem güzel açılar yapacak. Yani önce biraz kırdırıyor ortalığı diyeyim, sonra da en güzel haline getiriyor. Şimdi yükselen koçlarla başlıyoruz. Yükselen koçlar bir krediyi kapatma, alım, satım, ortaklı işleriniz, ortağın parası, sizin birlikte evlilikten ya da ortaklıktan kazançlarınız ya da bir paylaşım hikayeniz varsa alım, satımlar, devirler, noter işleri, bir emeklilik hikayesi olabilir yaşınıza göre. İkramiyedir, primdir, bakın bunlarla ilgili hep para, pul, paylaşım konularıyla ilgili bir konunun sonuna geldiniz. Mesela bir ödemenizde, bir kredi borcunuzda birlikte ödeyeceğinizi ya da birlikte <clears throat> Bir ödemenizde, bir kredi borcunuzda ya da bir alım satımınızda birlikte yapacağınızı düşündüğünüz bazı masraflarınız artabilir. Bu konuda tek başına kalabilirsiniz. Çünkü burada bir sert açı var. Yani düşündüğümüz gibi olmuyor. Aslında biraz gerçekleri gösterecek olan bir sert açı bu. O yüzden yükselen koçlar için para, pul, maddi kaynaklar, ortaklı işler, burada bir paylaşımın, bir alım satımın, devrin ya da bir kredinin, borcun ortaya çıkışı ve aslında son halini göreceksiniz. Yükselen boğalar ikili ilişkiler, evlilik, ortaklıklarda göreceksiniz bunu. Burası biraz tabii iletişimde gerginlik yaratabilir. Sadece evlilik, ortaklık olarak düşünmeyin. Çünkü sizin kariyer alanınızda da yerleşmiş olan Plüto ile bir sert açısı olacak. Yöneticileriniz, otorite figürler, hayatınızda sorumluluk duyduğunuz, hesap verdiğiniz tabiri caizse birileriyle ilgili bir sertlik yaşayabilirsiniz. Burada beklentinin karşılanmaması ve bir yalnız kalmaktan bahsediyorum aslında. Yani neyle yüz yüze olduğumuzu görmekten bahsediyorum. Siz bunu ilişkilerinizle ilgili yaşayacak. Yükselen ikizler, evcil hayvanlarınız, fiziksel sağlığınız, çalışıyorsanız iş ortamınız, ekip arkadaşlarınız, sorumluluğu birlikte paylaştığınız insanlarla ilgili bir alandan alıyorsunuz bu sert açıyı. Yalnız bu haftaya sadece özgü bilin. Videonun başını seyretmediyseniz söyleyeyim. 16 Ekim'den sonra gökyüzü daha da düzeliyor. Hem de bu alanda düzeliyor. Yani neresi yıkıldıysa tamir etmeye yönelik çalışıyor. Ve fakat bu hafta bu açıya dikkat ediyoruz. Sağlık alanında olduğu için sizin fiziksel sağlık alanında özellikle olduğu için günlük rutinlerinizi nerede geçiriyorsanız ufak tefek kazalara da dikkat edin. Burası evcil hayvanlarınız, sizin sağlığınız, çalışma arkadaşlarınız, ekip arkadaşlarınız, sorumluluğunu birlikte paylaştığınız insanlarla ilgilidir. Aynı zamanda evliyseniz eşin akrabaları alanı da burasıdır. Yükselen yengeçler, Mars Akrep Burcu'nda transit ettiği sürece sizin aşk, duygusal ilişkiler, çocuklar, harcamalarınız, riskli yatırımlarınız ve işte hobilerinizi mesleğe çevirme alanında bir konu gündeme getirecek. Buradaki sert açıyı siz fazla harcama yaparak, çocuklarınızın sorumluluğunu alarak ya da çocuklarınızı kontrol etmekte belki zorlanarak, onların ekstra harcamalarını yüklenerek gibi geçirebilirsiniz. Bir duygusal ilişkiniz varsa ama bu bir evlilik alanı değildir. Buradaki ilişkiyle ilgili de bir risk barındırır mı? Evet. Çünkü bir krizden bahsediyor. Bir krizle ilgili aniden çıkacak olan bir konudan bahsediyor. O yüzden hem ilişki krizini gündeme getirip söyleyebilirim, hem de çocuklar, çocukların hayatı ve keyif alanı olduğu için burası aslında çok keyifli bir alan ve fakat Bu haftanın keyif kaçırıcı bir olasılığı var. Bunu bir de 6, 7, 8 Ekim'de Merkür'le deneyimleyeceksiniz. Sonra gökyüzü sizin için hem çocuklarınızla ilgili alanı, hem aşk ilişkilerinizle, duygusal ilişkilerinizle hem de hobilerinizi mesleğe çevirme konularınızla ilgili alanı yumuşatmaya başlayacak. Yani kolay ilerleme sağlayacak. Ama önce burada küçük bir kriz var ve bu hafta onunla yüzleşiyoruz. Yükselen aslanlar, Mars'ın Akrep Burcu transiti sizin için ev, aile, yuva, aile büyükleri, taşınmazlar, alım satımlar, evinizin içi, yaşam alanınızla ilgili bir konuyu barındırıyor. Şimdi Plüton da sizin evlilik, ilişkiler ve iletişim kurduğunuz insanlarla ilgili alanda olduğu için bu sert açıyı deneyimliyoruz. Ev ve aile içerisinde bir yarım kalmış bir konu varsa alım satımdır, noterlik işinizdir, bir paylaşımdır, bir taşınmadır, evin içerisinde bir tadilattır gibi bu alanda bu sert etkiyle biraz zorlanabilirsiniz. Buna dikkat edin sadece çünkü burası uyarıyor. Ondan sonrası daha güzel gelecek. Yine söylüyorum çünkü olumsuz olumsuz konuşmaktan hiç hoşlanmıyorum. Bir de 6, 7, 8 Ekim Merkür'ün Akrep Burcu hikayesi var. Bu da sizin evinizin, yaşam alanınızın içerisinde bir net karar. Yani Mars'la bir eyleme geçiyorsunuz. Eyleme geçerken zorlanıyorsunuz. Taşınırken zorlanmak gibi, bir aksiliklerin çıkması gibi. İşte ev alım satımı yaparken aynı şekilde karşı tarafla uzlaştığınız şartlara, koşullara uyulmuyor mesela. Orada bir çünkü mücadeleden bahsediyor. Aslında bir gerginlikten bahsediyor. Dolayısıyla 6, 7, 8 Ekim'de de Merkür'le bunu, yani bir karar aşamasında bir imzayla, bir devir teslimle ya da verilen sözlerin tutulup tutulmadığıyla ilgili bir dikleşme ya da diklenme hikayesi var. Ekim'in kalan yarısı çok daha güzel olacak Allah'ın izniyle. Sadece şu an ayağımıza takılan bir eşik var, onu anlatıyorum. Yükselen Başaklar, zihin alanınızda hızlı bir Merkür transitine başladı. Hem sizi biraz daha agresif yapabilir, konuşma diliniz sivrilebilir, kararlarınız sivrilebilir. Bir kere bunu unutmayın bu süreç içerisinde. Bu 24, 25, 26 Eylül bu haftanın sert etkisi ama 6, 7, 8'inde de Merkür'le bir Plüto karesi alacaksınız. Yani o zaman diliniz çok daha sert ve sivri olabilir. Kararlarınız aynı şekilde. Dolayısıyla burası kardeşler, kuzenler, yakınlar, etrafınızdaki insanlar, trafikte dikkat edin lütfen. Sizin trafik araç kullanma alanınız burası. Aynı zamanda alım satımlar, imzalar, bir şeye karar verirken, anlaşırken doğru anlaştınız mı, doğru birbirinizi anladınız mı gibi mesela yanlış anlamalardan kaynaklı tartışmalar, yükselmeler çıkabilir. Yükselen teraziler, maddi kaynaklar, borçlar, alacaklar, harcamaların artması, çocukların masrafının artması, bir borçla baş başa kalmak, yüzleşmek, bir karşımıza bizi zorlayan değerlerle ilgili bir konunun çıkması. Bir kere Mars'ın Akrep Burcu transiti sizin harcamalarınızı arttırır.
Bunu bilelim. Merkür sonrasında gelecek 6, 7, 8 Ekim'de de Merkür burayı biraz zorlayacak. 23 Ekim'de de bir Güneş var. Güneş Akrep'e girdiğinde Güneş Plüton. Yani sizin borçlar, alacaklar, maddi kaynaklarınız ve harcamalarınızla ilgili bir iki kez daha bir eşik atlamanız gerekiyor. Aslında bir şeylerle yüzleşmek, bir borcun belki vadesinden önce ödenmesi gerekliliğini öğreniyor olabilirsiniz gibi. Burada zorlayan bir eşik var, onu atlatıyoruz. Ondan sonrası gökyüzü kolaylaştıracak, merak etmeyin. Yükselen akrepler, evlilik, ilişkiler, ortaklıklar, yaşadığınız ev alanında bir sert açıyla muhatap oluyoruz. Bir kere Mars Akrep Burcu'ndayken hem siz çok koşuşturuyor, çok hareketli ve fakat biraz da agresif oluyorsunuz tabii ki. 6, 7, 8 Ekim'de de Merkür Akrep Burcu'na geliyor ve Plüton karesiyle yine evin içerisinde ya da ilişkilerde bazı bozulmalara, bazı tartışmalara, bazı sert çıkışlara sebep olabilir. Ondan sonrası biraz daha iyi. 16-17 Ekim'den sonrası gökyüzünde daha güzel konumlanacak. Dolayısıyla bu bir iki zor eşiği ilişkiler, partnerlik ilişkiniz, karşınızdaki insanlarla agresif çıkışlar ya da işte sizi zorlayan bazı, sabrınızı zorlayan bazı durumlarla karşılaşabilirsiniz. Çünkü Mars sizde, siz eyleme geçmek istiyorsunuz ve fakat Plüto evin içerisinde ya da yaşadığınız alanda bir sert açı yapıyor. Yükselen yay, Mars Akrep Burcu'nda demek sizin için bilmediğim şeyleri öğrenmem demek. Yani arka planda görmediğim alanda bir kazı çalışması var. Gizli düşmanlıklar açığa çıkar, bilmediğiniz şeyleri öğrenme potansiyeliniz çok artar. Dolayısıyla gizli saklı, sizin de gizlediğiniz sakladığınız bir şey varsa bu da açığa çıkabilir. Sizden gizlenenler de aynı şekilde. Ve bu nereden bu sert etkiyi alıyor? Kardeşler, kuzenler, yakın akrabalar, birlikte dirsek temasında gün içerisinde bulunduğunuz insanlar, trafik, araç kullanım, bunlara dikkat ediniz lütfen. İmzalar, anlaşmalar, daha önce söz birliği yaptığınız, anlaştığınız, fikir birliğine vardığınız bazı şeylerde bir manipülasyona uğrayabilirsiniz, bir engel görebilirsiniz. Yazışmalarda, başvurularda, onaylarda, anlaşmalarda bir engelle karşılaşabilirsiniz. Anlaştığınız gibi, konuştuğunuz gibi olmadığını fark edebilirsiniz. Böyle bir süreç. Bu agresif eşiği kolaylıkla ve sağlıkla atlatabilirseniz ne mutlu. Sonrasında biraz daha gökyüzü düzeliyor. Mars'ın en güzel haliyle karşılaşıyoruz. Yükselen oğlaklar, eş, dost, arkadaş, sosyal çevre alanında bir Mars transiti başlıyor. Bu arkadaşlarla, eşle, dostla sosyalleşmeyi arttırır. Ve fakat buradaki ilişkileri gerecek, zorlayacak bazı tarihler de var. İşte onlardan biri bu hafta 24, 25, 26, 24'ü tam kesinleşmiş açı.
Sonra Ekim'de 6, 7, 8 Ekim, yine 6 Ekim en riskli tarih olarak gözümüze çarpıyor. Burası sizin, şimdi Plüto sizin ikinci evinizde. İkinci ev maddi kaynakları gösterir. Yani paradan, puldan, harcamadan, mesela bir arkadaşla, eşle, dostla bir tartışmanın ya da anlaşmazlığın, uzlaşmazlığın çıkması bir ihtimal. Diğeri bir sağlık alanı burası. Kemikler, dişler, omurga sistemi. Buralarda bir kere kazaya dikkat edin ya da işte bazı kronik rahatsızlıklarınız tetiklenebilir. Çünkü bu alan hem sizin sağlık alanınız hem de maddi kaynaklar alanınız. Sert açıyı aldığı alanda sosyal çevre, dışarıda olduğunuz, sosyalleştiğiniz, insanlarla muhatap olduğunuz bir alan. Dolayısıyla olasılıklar bunlar. En güzel haliyle 16-17 Ekim sonrasında bu Mars'ı deneyimleyeceğiz. Orada hem varsa bir sağlık sorununuz bu sürede çıkarsa, çıkmasını diliyorum. Oralarda şifa ve iyileşme bulabilirsiniz. Buradaki bu sert açıyı tamam gelip geçecek bu hafta ama buradan bir şey öğrenin. Size bir mesaj verecek. Bir kere bir insanla, birileriyle bağınız kopuyorsa onu iyice bir düşünün. Acaba gerçekten hayatınızdan çıkması gereken birileri mi çıkıyor? Hani burada çünkü sabit elementte iki gezegende. Yani kestirip atmakla bitmesiyle ilgili. Burası bir sağlık sorunu, aniden nükseden bir kronik rahatsızlık ya da yeni başınıza gelmiş kemiklerle özellikle ilgili bir konuysa bununla ilgili de bir şifa bekleyecek. Çünkü Merkür de Akrep Burcu'na girecek sonra. Yani konu aslında ilgiye muhtaç hale gelecek. Yani çözülmesi gerekiyor. O yüzden yükselen kovalar. 2025'in 28 Şubat'ı gibi falandı galiba Lilith sizin kariyer alanınızda transit etmeye başladı. Tıpkı 2016 gibi. Dolayısıyla ne oldu? Çalışma arkadaşlarınız, işiniz, gücünüz, otorite figürler, işte patronunuzdur, amirinizdir, oradaki ortamdır, çalışma koşullarınızdır, statünüzdür. O alanda bir frekansı bozmaya başlamıştı. Şimdi Mars buraya giriyor. Mars sizin kariyer alanınızda bir sert açıyla giriyor yalnız. Daha önce konuşulmuş bazı şeylerin şu an tutarlılık kazanmaması, bir manipülasyon yaşanması, sizi engelleyen, baskılayan bir şeyin olması ya da sizin kabul edemeyeceğiniz bir koşulun size sunulması gibi kariyer alanınızdan, statü alanınızdan gelen bir etki bu. Ekim 6, 7, 8 Merkür'le de burası zorlanacak. Yani iletişim olarak daha önce konuştuğumuz şeyler anlaşamıyoruz, bir türlü uzlaşamıyoruz ve sizin kabul edemeyeceğiniz koşullar sunuluyor demektir. Ya bir anlaşmayı feshedersiniz, Ekim için söylüyorum. Çünkü Merkür burada Mars'ın şu anda gösterdiği şeyi imzayla, konuşmayla, bir fikir beyan etmekle orada tekrar önümüze getirecek ve size statü alanınızda, mesleki kariyeriniz alanında bunu yapacak. Eğer çalışmıyorsanız bunu evlilik birliği içerisinde görme ihtimaliniz olur. Çünkü burası evlilik, ilişkiler, eşin statüsü, eşle birlikte edindiğimiz statü gibi gibi olasılıklar da getirir. Yükselen balıklar, neyi fark ediyorsanız bıçak gibi kafanızdan, kafanızın içinden, zihninizden silip atmanız için, bir bağı koparmanız için, bir şeyi inandığınız bir şeyin belki de öyle olmadığını göreceksiniz. Çünkü siz inançlar, tabularım, bugüne kadar öyle zannettiklerim, fikirlerim, bana ait düşüncelerim alanından alıyorsunuz bu etkiyi ve 12. evden, yani sizin zihin ve bilinçaltı alanınızdan ya da daha önce fark etmediğiniz, görmediğiniz şeyleri size göstermekle ilgili çalışacak bu kare açı. Sonrasında 6, 7, 8 Ekim'de de Merkür burayı bir tekrar yoklamak üzere gelecek. Bir Merkür-Plüto karesiyle de o zaman şimdi gördüğünüz şeyin net kararını vereceksiniz. Belki bu hayatınızdan birisini çıkarmakla ilgili ya da daha önce beklemede kalıp belki sessiz kaldığınız, akışına bıraktığınız bir şeyle ilgili net karar vermek durumunda kalacaksınız. En güzel haliyle Ekim'in 16'sı 17'sinden sonra bu Mars düzelir, gökyüzünden onay alır ve sizin yükseleninizdeki hem ay düğümleri hem Neptün hem Satürn'e çok güzel bir hale gelir. Dolayısıyla aynı zamanda o tarihten sonra da bir spoiler vereyim. İşte uzak yollar, seyahatler, yurt içi yurt dışı seyahatleriniz artar. Orada yabancı müşteriler, yeni müşteriler, çalışmayla ilgili bir konuysa bu. Bir yurt dışı yerleşimse o zaman çok daha verimli sonucunu görürsünüz. Anlaşmak, uzlaşmak ya da aynı fikir birliğine varmak, bunlarla ilgili çok daha güzel etkiler alacaksınız. Eğer bekarsanız da ancak o tarihlerden sonra Jüpiter'le de çok güzel kontakları olacağı için aşk, ilişkiler, çocuklarınızla ilgili güzel haberler gibi gibi güzel hale